Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün sizlere değişik bir çiçekle geldim. Bahçe melekşesiyle geldim. Bahçelerde yetişen bir çiçek bu. Çok güzel mor mor çiçekleri açıyor. Galiba kışın açıyor bu. Ben kışın gördüm. Havalar soğuktu gördüğümde bunun çiçeklerini. Şu bizim biz burada kiracı olduğumuz için ev sahibinin bahçesinden köküyle ben bunu aldım. O da yavrusuyla birlikte geldi. Böyle büyüyor. Kaç aydır bu saksının içinde, inşallah çiçekleri açar da gösteririm size. Bahçe melekşesi arkadaşlar yarı gölgeyi seviyor. Direkt güneşi sevmiyor. Orada da yarı sabah güneşini alıyor. Sonrası aydınlık. Benim burada sabah güneşini alıyor, bir de akşam güneşini alıyor da ama susuzluğa, susuzluğa dayanamıyor. Suyu çok seviyor. Tabi aşırı suyu suladığınız zaman da kökleri çürüyor, onu da biliyorsunuz. Unuttuğunuz sulamayı yapraklarını aşağıya bırakıyor. Suladığınız zaman geriye kalkıyor böyle. Şöyle bir şey diyeyim size. Şöyle bir yoğurt kovasında, bir buçuk litrelik bir yoğurt kovasında bu. Şöyle yapayım. Yine çöpün içinde buldum bir çitillerinden. Yine kaktüsün dibine koydum. Orada da tutmuş. Ama sulamam lazım. Kaktüsün dibinden alacağım, onu başka bir saksıya geçireceğim sonra. Böyle çok güzel böyle küçük küçük mor mor çiçekleri açıyor böyle yukarı doğru. Hani nasıl desem, orkideye benziyor çiçekleri. Öyle söyleyeyim size. Ama melekşe. Böyle yaprakları kalp şeklinde. Bir de tüylü tüylü yaprakları. Yani uzak böyle baktığınız zaman mesela tüysüz gibi, birazcık böyle yakından baktığınız zaman tüylü tüylü ellediğiniz zaman. Eğer hani bulabilirseniz, hani belki satılıyordur onu da bilmiyorum. Bulabilirseniz evinizde yarı gölgeli balkonlarda ya da bahçede direkt bahçeye dikebilirsiniz. Neden mi? Nasıl çoğalıyor diyeyim ben size. Şöyle. Bakın. Şuralardan hep böyle sürgün atıyor. Hani toprağın içinden geliyor. Şöyle bir yerde vardı, ben göstereyim. Şöyle. Toprak içinden geliyor. Benim toprağım orman toprağı olduğu için kuruma yapıyor bazen. Çok çabuk kuruyor. Unut, sulamayı unuttuğumda aşağıya bırakıyor kendini.
Evet. Değil mi? Çoğaltımını, çoğalımı da böyle oluyor yani. Kurdele çiçeği gibi. Şöyle fiskinler atıyor. Bunlar toprağa değdi mi çoğalıyorlar. Hani şöyle bir bulsanız bir sene sonra bahçeniz böyle kocaman olur. Böyle mor mor çiçek açar. Çok güzel bu. Ben de uzun ne zamandır bakıyorum? dört beş aydır bakıyorum ama yok dört beş ay oldu mu ya? Sayılır diyeyim ben size. Buraya diktim. Yani tutarsa tutar dedim ama o da tuttu. Çok şükür tuttu. Bilmiyorum bir başka bir ismi var mı bu çiçeğin? Yani burada da şey bahçe melekşesi diye geçiyor. Öyleymiş. E, araştırmaya çalıştım ama bilmiyorum bakamadım. Siz biliyorsanız söylersiniz. Bakımını anlattık. Güneş ihtiyacını. Göl, yarı gölgeli yerlerde yaşamayı daha çok seviyor. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.